Ödem, şişkinlik ve inatçı göbek yağlarından kurtulmak isteyenler. Haydi gelin buraya. Sadece 3 malzemeyle hazırlanan bu kür hem metabolizmayı hızlandırıyor hem de sindirimi rahatlatıyor. Bir kase yoğurdun içine yarım limon suyunu sıkıyoruz. Üzerine 1 çay kaşığı pul biber ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Ve yatmadan yarım saat önce bu kürü tüketiyoruz. Yoğurt, probiyotik olması nedeniyle bağırsak sağlığını destekliyor. Limon, içerisindeki C vitamini sayesinde toksinleri temizliyor. Pul biber ise vücut ısısını hafifçe yükselttiği için yağ yakımını hızlandırıyor. Düzenli kullanımda siz de farkı hissedeceksiniz. Tabii ki bol su içmeyi de ihmal etmiyoruz. Ödemden, şişkinlikten ve inatçı yağlardan kurtulmak için bu kürü deneyin. Daha fazla doğal kür ve sağlıklı tarif için bizi takip etmeyi, denediyseniz yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun.